Büyük kısmımızın bildiği üzere geçtiğimiz hafta içerisinde ülkemizin önde gelen İslam tarihçilerinden biri olan Profesör Doktor Mehmet Azimli Hoca üzerine ülkemizde bazı kesimler sosyal medya kanalıyla bir saldırı gerçekleştirdiler. Bu saldırıda temel dayanakları ve savundukları tez Mehmet Azimli'nin Peygamber Efendimiz'e hakaret ettiği yolundaki bir iddiaya dayanmaktaydı. Mehmet Azimli'nin Siyeri Farklı Okumak isimli kitabında bundan takriben on dört yıl önce yayınlanan ilk baskılarında yer alan bir ifadeyi gündeme getirerek Mehmet Azimli'nin peygamberimize hakaret ettiği, dolayısıyla böyle peygamberimize hakaret eden bir kimsenin Müslüman olamayacağı, ilim adamı olamayacağı, böyle birinin ülkemizin fakültelerinde ders veremeyeceği vesaire gibi binlerce söylemle Mehmet Azimli'yi konu alan on binlerce tweet atıldı. Instagram'da resimler paylaşıldı. Facebook'ta saldırılar yapıldı. Mehmet Azimli'nin Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarını takip ettiğimizde oralara gerek hocanın canına ve malına yönelik, gerekse ailesine yönelik tehditler, saldırılar yapıldığına da şahit olduk. Peki bunu yapanların amacı neydi? Bunu yapanların amacı Mehmet Azimli'nin eserinde peygamberimize yaptığını iddia ettikleri saldırıyı engellemek, peygamberimizi savunmak, dinimize hizmet etmek miydi? Yoksa kendilerini kullanan bir takım ekiplerin onların sırtından ilahiyat fakültelerine, doğru dini bilgiye olan güvenlerini sarsmak ve böylece onların ekmeğine yağ sürmek miydi? Şimdi meseleyi bu açıdan ele aldığımızda üzerinde yapacağımız bazı tespitler olduğunu söylememiz lazım. Öncelikle konunun Mehmet Azimli özel bir konu olmadığını ifade etmemiz gerekir. Yani burada maksat Mehmet Azimli'ye saldırmak falan değildir. İkinci olarak konunun peygamberimizi savunmak ve İslam'a hizmet etmek olmadığını da söyleyebiliriz. Peki neydi bu saldırılarda bulunanların amacı?
Mehmet Azimli özelinde, Mehmet Azimli üzerinden ilahiyat fakültelerine doğru dini bilgilerin üretildiği ve doğru İslam anlayışının hakim kılınmaya çalışıldığı ilahiyat fakültelerine saldırmak, onların güvenilirliğini ortadan kaldırmaktı diyebiliriz. Nitekim dinimiz İslam'ın, İslam kelimesinin sözlük anlamına baktığımızda silim, barış, esenlik gibi anlamlara geldiğini görürüz. Peki İslam ile Müslüman aynı mıdır? Yani kendisini Müslüman olarak tanımlayan herkes, İslam'ın emrettiği, olması gerektiği bir biçimde yaşantısını sürdüren ve buna göre de etrafını inceleyen ve ona göre hüküm ve kararlar veren insanlar mıdır? Bakalım şimdi peygamberi savunmak adına harekete geçen bu kesimin yaptığı eylemi İslam açısından, İslam hukuku açısından, İslam şeriatı açısından, İslam ahlakı açısından değerlendirelim. İslam'da kabul edelim ki bu Mehmet Azimli olmasın da herhangi bir A şahs olsun, Müslüman olmayan bir şahıs olsun, Peygamberimize de hakaret etmiş olsun. Peki bu insanlara Müslümanlar olarak bizlerin peygamberimize hakaret eden, dinimize saldıran bu insanlara vereceğimiz karşılık onlara saldırmak, onların canlarına, mallarına, dinlerine, ırzlarına, kutsallarına saldırmak ve onları yok etmek midir? Yoksa onları Allah'ın hak dinine davet etmek, doğruya ulaşmaları için onlara rehberlik etmek midir? Peygamber Efendimiz insanları Allah'ın son dinine davet ederken onları döverek, onları söverek, onlara hakaret ederek mi dine davet etmiştir? Yoksa onları güzel sözle, onları ikna edici, kalplerine girici hitapla mı dine davet etmiştir? Kur'an-ı Kerim'in ayetidir. Sen yumuşak kalpli oldun da etrafında biriktiler. Sen katı kalpli, sert bir kimse olsaydın etrafında kimse kalmazdı hitabı. Ve gene Kur'an-ı Kerim'in onlarla en güzel bir biçimde mücadele et hitabı, Kur'an okuyan insanların bileceği şeyler değil midir? Peki bu görevi ki Kur'an-ı Kerim'de ibadetlerden sonra Allah'ın en çok emri emir bil maruf nehy anil münkerdir. Yani iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmaktır. Peki emir bil maruf nehy anil münker Kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi inanmayan, kendisi gibi yaşamayan insanları döverek, söverek yola getirmek midir? Yoksa onlara güzellikle dinin güzelliklerini anlatmak, dine davet etmek ve dini kabul ediyorsalar onlarla beraber kol kola giderek dinin güzelliklerini yaşamak mıdır? İmam Gazali İhya-i Ulumiddin'inde ve Mustasfasında Emir bil Maruf Nehy Anil Münker'in altı aşaması olduğunu söylüyor. Bunlardan birisi hakkı duyurmaktır. Birinci basamak budur. Yani bir kimse, Müslüman olan bir kimse yanlış bir şey yapıyorsa diğer bir Müslümanın ona yaptığının yanlış olduğunu söylemesidir. Ve eğer bu birinci aşamada başarılı olamazsa da ona doğrudan elinden tutarak yol göstermektir. Bunda da başarılı olamazsa ona tepki göstermek ve uzak durmaktır. Ondan uzaklaşmaktır ve onun hidayete ermesi konusunda dua etmektir. Ve bunda da başarılı olamazsa o zaman doğrudan önüne çıkıp yapmasını engellemektir. Ve Gazali altı aşamasında, altı aşama olarak zikrettiği emir bil maruf nehy anil münker hizmetinin herkesin yapamayacağını, bu konuda yetkili olan, kendisini yetiştirmiş kimselerin yapabileceğini söylemektir, söylemektedir. Peki şimdi gelelim. Mehmet Azimli'ye ve onun şahsında ilahiyatlara saldıran güruhun din konusundaki bilgi seviyelerini ve bilgi kaynaklarını inceleyelim. Bu insanlar ömrünü İslami ilimleri okumak ve incelemekle geçiren ve bu hususta insanlara rehberlik etmek üzere eserler veren alimleri, ömründe bir kitap bile okumayan ve bu durumda bile saldırdığı kimsenin neden, kim olduğunu, ne yaptığını bilmeden saldıran insanların eline sunulmasının sonuçlarını da ayrıca ele alalım. Şimdi bakalım, dinimizin ilk emri oku. Müslümanlar okuyor mu? Okumuyorlar. Peki Müslümanlar okumadıkları şeyler konusunda yorum ve fikir yapma hak ve yetkisine nasıl sahip olacaklar? Ya da şöyle sorayım, bugünün bir Müslümanının dini bilgisinin temeli nedir? Eğer İmam Hatip ve ilahiyat okumamışsa, annesi babası da Müslüman dinine düşkün bir kimseyse, yazları imamlara üç aylığına, Kur'an kurslarına falan göndermişse, işte ilahiyat, İmam Hatip okumayan insanın temel dini bilgisinin Kaynağı budur. Yani yazları gittiği üç ay imamdır ve imam da o yazları boyunca ona sadece Elif Ba'dan, Elif cüzünden Kur'an okumaya gidecek bir takım bilgiler verir. Ne itikada ilişkin ne amele ilişkin temel bilgiler. Belki namaz nasıl kılınır, abdest nasıl alınır verilebilir ama bunun dışındaki temel bilgileri vermez, alamaz. Peki bunun dışında İmam Hatip ilahiyat okumayan insanların dini bilgilerinin kaynağı nedir? Eğer haftada bir cuma namazına gidiyorsalar, cuma öncesinde yapılan vaazlerdir, cuma esnasında okunan hutbelerdir. Bunun dışında açıp da okuyup araştıran Allah'ın emri budur, Kur'an şunu diyor, sünnette bu vardır diyen insanlar var mıdır? Veya kendilerini bu şekilde yetiştiren insanlar var mıdır? Elbette vardır ama çok azdır. Şimdi gelelim İmam Hatip ilahiyat okuyan insanların dini bilgisi gerçekten sağlıklı, tam istenilen dini bilgi midir? Orada da baktığımızda bilhassa İmam Hatip okullarında insanlarımızın zorla oraya öğrencilerin yönlendirildiğini ve oraya giden hocalarımızın bu öğrencilerle haşır neşir diyaloglarında kendileri eğer bir takım cemaat ve tarikatlara mensup iseler onları kendi cemaat ve tarikatlarına göre, yani Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine, Allah'ın gerçek İslam dinine göre değil, kendi anladıklarına, kendi cemaatlerine, kendi tarikatlarına, kendi şeyhlerinin inançlarına göre eğitmektedirler. Ve burada da bilgi sorunu büyük oranda ortaya çıkmaktadır. İlahiyat fakültelerine gelindiğinde, ilahiyat fakültelerinde din ilimlerini hakkıyla öğrenip öğretmek isteyen hocalarımız da oldukça fazladır. Peki buralarda okuyan öğrenciler ilahiyatlara geldikten sonra doğru dini bilgiyi alırlar mı? İsterseler alırlar. Çünkü üniversitede okuyan öğrencilerin e, gelenekteki isimlendirmesi taliptir. Onun için talebe denir. Talip nedir? Talip, ilme talip olan, bilgiye talip olan, kendisini yetiştirmek isteyen kimse demektir. Dolayısıyla üniversite öncesi ilk ve orta dereceli okullarda onlara tilmiz, yani kafasına vura vura dini bilgiler ya da bilgiler öğretilen kimselerken ve onlara temel bilgiler öğretilirken üniversiteye gelen kimse taliptir, bilgiye taliptir, kendisini yetiştirmek üzere gelmiştir. Dolayısıyla isteyen öğrenci kendisini yetiştirebilir, alabilir isterse. Peki bakalım şimdi ilahiyat fakültelerinde öğretilen doğru dini bilgiyi benimseyip bunun bu şekilde olması gerektiğini düşünen toplumdaki kesimlere bakalım, var mı? Ne yazık ki ilahiyat mezunlarından bile ilahiyata sırtını dönmüş kesimler olduğunu görüyoruz. Hatta okurken bile ilahiyattan ben diplomadan başka bir şey almadım, Diyen insanlara da şahit olmuşluğumuz var. Geçmişte bazı FETÖ gibi cemaatlerin mensuplarının ilahiyat fakültelerinde öğrenci olarak okurken ifade ettiği şeylerdi. Ve bugün de artık FETÖ cemaati büyük oranda kendisini yer altına çekti. Yok değil, yok olmadı, var devam ediyor, kılık değiştirdi. Ama bu sefer de başka tarikat ve cemaatler ilahiyatlara ve dine üzere musallat oldu. Sorunumuz ne? Toplumumuz seksen altı milyon nüfusu olan ülkemizde yaşayan insanların İslam dinini inanç itik- itikat düzleminde İslam dinine imanları son derece üstte ve fakat onu öğrenmek, yaşamak ve hayata geçirmek konusundaki çabaları son derece alt düzeyde. O yüzden de din üzerinden çıkar sağlamak isteyen kesimler bu imanı tam olan ve fakat bilgisi eksik olan insanları suistimal ederek doğru dini bilgiyi öğrenmelerine engel olmakta ve kendi çıkarları adına, mesela kabirde yanmaz kefen veya peygamberin telli diyerek din ticareti adına ya da cinsel organa bir takım dualar okuyarak insanların cinsel gücünü arttıracağını söyleyen bir takım insanların peşine düşebilmeleri için ilahiyatlardan uzaklaştırılması gerektiğini söyleyenler olduğunu görüyoruz. İşte bu noktada bize düşen görev nedir? Kim olursa olsun, ister ilahiyat okuyun ister okumayın, size bir şey yapmanız, bir şeye tepki göstermeniz, bir şeye taraf olmanız isteniyorsa neden olacağını ve neden bu istendiğini tahkik edip ona göre hareket etmektir. Aklı selim ile hareket etmektir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de insanların aklına hitap etmekte, onları arşa, kürse, yani dünyanın yaratılışına, evrenin yaratılışına dikkat etmeye teşvik etmekte ve bunların bir yaratıcı olmaksızın ayakta duramayacağını akıllarıyla kavramalarına yönlendirmektedir. E şimdi aklı olup da aklını kullanmayan insanlar başkalarının avı olmakta ve dolayısıyla da insanlara sırf Allah rızası için zarar verebilecek konuma gelmektedirler diyerek bugünkü sohbetimizi burada sonlandıralım.